İşte tiyatronun şu kenar kısımları onarılmış, bir şekilde restore edilmiş. Belki eskiyince, şimdi sırıtıyor biraz ama eskiyince daha güzel olacaktır belki. İşte kalkan. Burası da küçük ve şirin kumsalı. Kaputaş plajı. Tam zamanı. Böyle gün batımında, aylardan da Ekim. Sudaki berraklığa baksanıza. Dün gece burada konakladım. Çadır kurmak yasak dendi. İşte karavanlar kalıyor. Arabada kalabilirsiniz isterseniz dendi. Şöyle orman işletmesinin bir kampı. Kampının önünde. Önü de plaj. Şurada hatta pusulalı karavan yaklaşık bir ay önce ya da 2-3 hafta önce Karaot'taydı. Harika bir deniz. Sabah yüzdüm.
Sincap'ı görüyor musunuz? Sabah gelirken tuvaletten çıkmıştı. Günübirlik. Tuvaletleri temiz. Doğal bir ortam. Güzel bir uykudan sonra güzel bir kahvaltıyı hak ettim herhalde. Evet, sucuklar da olmak üzere. Evet, bugün Eyüp Güreş ile nerede gezek, Kaş'ta gezek. Yağmurlu bir Kaş günü. Şöyle Kaş'ın en merkezi yer İskele, liman. Oraya doğru ilerleyelim. Tabii Ekim'in 14'ü, yaz aylarındaki kalabalık yok. Nüfusta tabela 59.700 yazıyor. Antalya'nın ilçesi malumunuz. Buraya niye geldim? Antiphellos. Ayakta kalan eski Kaş antik tiyatrosunu gezmeye. Tabii ki sabah da 8 çeyrek. Kaş'ta müthiş bir yağmur yağıyor. Bu da benim şansım olsa gerek. Rahmet olsun. Karşısı Meis Adası. Şöyle tepeden restoranlar var. Balıkçı restoranları. Böyle çay bahçeleri, oturma yerleri. Şöyle bir 15-20 dakika kadar çok güzel yağmur yağdı. Kendimi bir durağa attım. Eğer atmasaydım herhalde şu anda sırılsıklam ıslanmış olurdum. Simidimi de aldım. Simitçi candır ya. Bozuk yoktu. Eksik alacaktı. Sonra verirsin demişti. Dedim bir daha nasip. Burada yaşamıyorum.
Likya dilinde Habesos veya Habesa adıyla anılan Antiphellos, Likya bölgesinin eski yerleşim yerlerinden biridir. Antiphellos adını daha sonra alan kent, kayalıklı yerin karşısındaki yer, Phellos'un karşısındaki anlamına gelmektedir. Likya Birliği'ne üye kentlerden biri olup, kuzeyindeki Phellos kentinin limanı olduğu ve İsa'dan önce 6. yüzyıldan beri yaşamını sürdürdüğü bilinmektedir. Helenistik dönemde ise ticari girişimler önem kazanır ve Antiphellos, ana şehir olan Phellos'un gerilemesine karşılık daha çabuk gelişir. Roma İmparatorluğu döneminde önemli bir liman kenti olur. Antiphellos, Milattan önce 2. yüzyıl ortasından itibaren Likya Birliği'nde tek oy ile kısıtlanmış olsa bile ticari bir kent olarak hem kendi bastırdığı hem de birlik adına çıkardığı sikkeleriyle tanınmaktadır. Kaş ilçesinin içerisindeki antik kente ait kalıntılar ilçenin çevresinde doğu batı doğrultusunda uzayan yarımada boyunca devam eder. Dikdörtgen taş işçiliği gösteren Helenistik sur kalıntıları yarımadanın başladığı kesimde ve Meis Adası'na bakan yüzde görülür.
Şöyle zaten liman görünüyor. Limandan hemen sağa doğru dönüyorsunuz. Yol tek yön. Yarımadaya giden. Yani direkt girerken gelirim derseniz tek yön olduğu için tekrar geri dönmek zorunda kalırsınız.
Antiphellos'ta tapınağa göre daha iyi korunmuş yapı tiyatrodur. Akropolis tepesinin güney eteğindeki tiyatro yamaca yaslanmış olup 26 oturma sırası ile denize bakmaktadır. Oturma sıraları 4 dikey merdivenle 3 kısma ayrılmıştır. Diazoma bulunmamaktadır.
İşte tiyatronun şu kenar kısımları onarılmış. Bir şekilde restore edilmiş. Belki eskiyince, şimdi sırıtıyor biraz ama eskiyince daha güzel olacaktır belki.
Helenistik çağ yapıtı olduğu düşünülen tiyatro, sabit bir taş skene binasına sahip değildir.
Evet, buralarda çadır kurmak yasak deniyor. Karavancılar park etmiş. Birazcık daha, evet, akustiği almaya başladık. Hey! Hey!
Tiyatronun kuzeydoğusunda ana kayaya oyularak yapılmış 24 kadın kabartmasının bulunduğu mezar odası yer alır.
Bu tarafta Yarımada tarafı. Karşıda Meis Adası. Bir kateynimiz de geliyor. Yeni bir Navtex ilan etmiştik. Yanlış hatırlamıyorsam.